Sayın Başkan hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz, hamdolsun. Bir yaramazlığımız yok. Uğraşıyoruz.
Sayın Başkanım, 19 soru 19 cevap programı için sizinle programı çekeceğiz. Nasip olursa. Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım istiyorum.
Evet.
Orhan Tosik kimdir?
İlk 1986 Malatya doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Malatya'da tamamladıktan sonra üniversite öğrenimim için Çorum'a geldim. Şu anda Çorum'da Hitit Üniversitesi'nde görev yapmaktayım. 20 yıldır Ülkü Ocaklarındayım. Ülkü Ocakları'nın her kademesinde görev yaptıktan sonra 2019 yılında Rabbim nasip etti. Ülkü Ocakları Başkanlığı görevini sürdürmekteyim. Kısacası böyle.
Kaç yıl oldu Çorum'a geleli?
20 yıl oldu.
20 yıl.
2004 yılında gelmiştim Çorum'a.
Artık Çorumlusunuz <laughs> Sayın Başkanım.
Evet, evet. Kendimi de öyle hissediyorum.
<laughs> Ne güzel. Sayın Başkanım, tabii ki Ülkü Ocakları Başkanı olunca haliyle öncelikli olarak Ülkü Ocaklarından bahsedelim istiyoruz. Tabii siz de başkan olarak Ülkü Ocaklarına nasıl geldiniz? Neden Ülkü Ocaklarını tercih ettiniz?
Evet. Öncelikle Mehmet Bey, ülkücü bir aileden, ülkücü bir gelenekten geldiğim için ülkücülük ve ülkü ocaklarına yabancı değildim. Ve gençlik yıllarımda, özellikle lise son ve üniversitenin başlangıç yıllarında Türk'üm demekten, Türk milletini çok güzel seven bir camia olduğu için Türk'üm demekten çekinmeyen insanların ülkücüler olduğunu gördüğümden dolayı ülkü ocaklarıyla daha bu yapının içerisinde daha haşır neşir oldum. Bu sebepten dolayı ülkücüyüm.
Evet. Ülkücülükten bahsedelim isterseniz biraz da. Ülkücü nedir? Siz nasıl tarif edersiniz? Nasıl anlatırsınız ülkücülüğü?
Evet. Ülkücülük, merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş tarafından temelleri atılmış, binlerce yıllık Türk tarihinden alınan ilhamla temelleri atılmış, Türk milletinin sevgisini barındıran nevi şahsına münhasır bir milliyetçiliğin şubesidir ülkücülük. Ülkücülük, Nizam-ı Alem İlahi Kelimetullah davasına inanmışlıktır. Yine ülkücülük, Türklük gurur ve şuurunu İslam ahlak ve fazilet içerisinde yaşamaktır. Ülkücü, kendinden vazgeçerek varlığını ve geleceğini milletin sevgisine ve milletin yükselişine adamış kişidir ülkücü. Biz de Türk milletinin sevdalısı olduğumuz için Ülkücülüğü benimseyerek Başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'in açmış olduğu bu yolda liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin himayelerinde Genel Başkanımızın emir ve talimatları doğrultusunda bu görevi devam ettiriyoruz.
Evet. Sayın Başkanım, ülkücülük adı altında çeşitli faaliyetler yapılıyor.
Evet.
Zaman zaman da bu ülkücülük kullanılarak kötümser bir havada estiriliyor. Bunların başında da mafya geliyor.
Evet.
Ülkücüden mafya olur mu?
Yani öncelikle şöyle liderimizin bir sözüyle başlayayım. Ülkücüden mafya, mafyadan da ülkücü olmaz. Çünkü mafyanın idealleri, amaçları farklıdır. Ülkücünün idealleri, amaçları farklıdır. Özellikle Ülkü Ocakları Türk gençliğini yetiştirmek için elinden geleni yaparak Türk milletine, aziz Türk milletine ve Türk gençliğine hizmet etmektedir. Mafyanın veya illegal örgütlerin farklı amaçları vardır. Kesinlikle Ülkü Ocaklarında mafya veya ülkücüden mafya olmaz.
Evet. Sayın Başkanım, bir de tabii ülkücülüğün siyasi ayağı var. Bu da taban ülkücülük
Evet.
hizmet ettiği alanda Milliyetçi Hareket Partisi.
Evet.
Bütün partilerin gençlik kolları vardır, MHP'nin yoktur.
Evet. Evet.
Yani MHP'nin gençlik kolları Ülkü Ocakları mıdır?
Milliyetçi Hareket Partisi'nin Ülkü Ocakları gençlik kolları değildir. Bizim aslında dolaylı olarak bir bağımız vardır. Ülkü Ocak Başbuğumuz, merhum Başbuğumuz Alparslan Türkeş bu yapıyı kurarken hatta kendisinin bir sözü vardır. Benim iki emanetim, iki göz bebeğim vardır. Biri Ülkü Ocakları'dır, biri Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Gençlik kolları değildir Milliyetçi Hareket Partisi'nin. Elbette ki dolaylı olarak bağlantılı olduğumuz siyasi parti, bizi siyasi arenada temsil eden tek parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Ancak bizim alanımız çok farklı. Bizler Türk gençliğini eğitim, kültür, sosyal sorumluluk faaliyetleriyle yetiştirdikten sonra siyasete girmelerini öyle uygun görüyoruz. Yani başbuğumuz da, merhum başbuğumuz bence bu bilinçle gençlerimiz direkt siyasete girmesin, gençlik kollarına kendini yetiştirdikten sonra siyaset yapsın diye bir gençlik kolları kurmamıştır.
Evet. Ülkü Ocakları bir eğitim yuvası mıdır?
Kesinlikle Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı tamamen ismine yakışır bir şekilde Türk gençliğine, aziz Türk milletine hizmet etmektedir. Yani yaptığımız faaliyetlerde örnek veriyorum, kutu oyunlarımızla birlikte gençlerimizi hem eğlendiriyoruz hem bilgilendiriyoruz. Hatta gençlerden çok çocuklara da hitap etmeye başladık artık. Türk Dünyasından Masallar kitabımızla Türk Dünyası'nı çocuklarımıza tanıtıyoruz. Yine 16 Türk Devleti'ne Yolculuk kitabımız var çocuklarımız için hazırladığımız. Türk Devletlerini tanıma şansı veriyoruz. Yine permakültür, sürdürülebilir tarımla çocuklarımızı toprakla haşır neşir olmalarını sağlıyoruz.
Son dönemde çıkarttığımız UZEM'le birlikte ihtiyaç sahibi ailelerimizi dershaneye gönderemeyen ailelerimizi burada 120 bin aşkın dersle çocuklarımızı sınavlara hazırlıyoruz. Odak 2023 diye bir çocuklarımızın kitap okurken anlayabilmeleri için hızlı okuma programı, yazılımı hazırladı genel merkezimiz. Bu alanda gençlerimizin daha faydalı, kendilerine yetiştirmeleri için, daha faydalı işler yapabilmeleri için gençlerimize ve çocuklarımıza hitap ediyoruz. Bunun dışında ocağımızda devam eden seminerlerimiz, aylık konferanslarımız, işte her perşembe düzenli olarak devam eden temel dini bilgiler ve Kur'an-ı Kerim öğrenme kurslarımız, sosyal sorumluluk projelerimizle gençlerimizi geleceğe hazırlıyoruz. Yani sokak hayvanlarından, doğadan, her alanda bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Bunun dışında göreve geldiğimiz süreç içerisinde salgınla baş başa kaldık. Daha sonra deprem gibi büyük bir afetle karşı karşıya kaldık. Gençlerimizi sosyal sorumlulukla insanlara yardımlaşma bilincini aşılamaya çalıştık. Bu noktada da Türkiye'deki bütün STK'lardan daha aktif bir görev yaptığımızı ve teşkilatlarımızın daha kalabalık olduğunu belirtmek isterim.
Evet. Sayın Başkanım, ülkücü camianın sevilen bir simasınız. Başkanlığın da ötesinde insani olarak da çok seviliyorsunuz. Bu camiayı yakinen bilen, tanıyan bir insan olarak bunu söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Size neden Kirve Reis deniyor?
Evet, güzel bir soru. Ben üniversiteye geldiğimde 2004 yılında hitabetimde kirve kelimesini çok kullanıyordum. Sonra <laughs> bana kirve demeye başladılar. Kendimde kaldı o sıfatta.
<laughs> Evet, yani siz kullanıyordunuz, size geçti.
Evet, evet.
Evet. Peki Sayın Başkan, örnek aldığınız bir siyasetçi var mı?
Tabii ki örnek aldığımız siyasetçi bir tane değil birkaç tane. Öncelikle liderimiz Sayın Devlet Bahçeli, merhum Başbuğumuz Alparslan Türkeş, Mustafa Kemal Atatürk bizim örnek aldığımız liderlerden. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin öncelikle ömrünü Türk milletine ve Türk devletine vakfetmesi beni şahsen çok etkiliyor ve inşallah onun yolunda ona yaklaşabiliriz.
Peki Sayın Başkan, bu programda ciddi konularla beraber mizansel ve sizi tanıma açısından da sorularımız da var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de hangi takımı tutuyorsunuz?
Elbette Çorumspor tutuyoruz. Şehrimizin takımı, milliyetçiliğin gereği de Çorumspor tutuyoruz. Çorumspor'un başkanını kendimize yakın hissediyoruz.
Evet.
Hem başkanını hem yönetim kurulunu. Buradan sezonun başında da desteklerimizi iletiyoruz. Çorumsporluyum.
Çorumspor. Sayın Başkan, bir de tabii Malatyalılık da var.
Evet.
Kayısı kebabı mı? Yine o bölgenin, Elazığ'ın bir önemli yemeklerinden bir tanesi, meşhur yemeklerinden bir tanesi. Kara kavurma mı?
Evet.
Kara kavurma, tabii ki et olunca mesele Türk'üz. <laughs> Ava çıkarız, avlanır et yeriz.
<laughs> Öyle mi? Yani kayısı kebabından kara kavurmayı daha çok seviyorsunuz.
Tabii ki kavurma.
Peki. Afiyet olsun. Peki en beğendiğiniz yazar?
Hüseyin Nihal Atsız. Hüseyin Nihal Atsız'ı severek okuyoruz.
Evet. Sayın Başkanım, bir de tabii spordan sorunca sanattan da sormazsak olmaz.
Evet.
En çok sevdiğiniz sanatçı?
En çok sevdiğim sanatçı Ali Kınık. Hem hemşerim bu hasepten dolayı hem de son yıllarda milliyetçiliği gençlerimize şarkılarıyla, sanatıyla iyi aşıladığı için Ali Kınık'ın alçak gönlünü de biliyoruz. Ali Kınık.
Evet. Peki Ali Kınık'ı seviyorsunuz.
Evet.
Haliyle bu sorunun cevabı da Ali Kınık'tan olur herhalde.
Evet.
En çok sevdiğiniz türkü ya da şarkı?
Ali Kınık'ın son zamanlarda çıkarttığı Tanrı'nın Ordusu şarkısını çok seviyorum.
Evet. Peki Sayın Başkanım, en çok etkilendiğiniz film?
En çok etkilendiğim film Dağ serisi, Dağ 1 ve 2. Orada gerçekten etkilenmiştik, duygusal sahneler olmuştu.
Peki Sayın Başkanım, ülkücülüğün tabii ki faaliyetlerini Türk milletine, özellikle de Türk milletine faaliyetlerini etkilemesinin, yürütmesinin yanında bir de hedefi var.
Evet.
Turan hedefi.
Kesinlikle.
Turan hedefi hayal mi?
Turan hedefi hayal değil, gerçekleşiyor. Son günlerde de özellikle Türk Devletler Teşkilatı'nın kurulmasıyla birlikte Türk devletlerinin bir arada ortak kararlar alması, işte şu anda konuşulan ortak para birimine geçilmesi, ticari faaliyetleri gerçekten Turan hedefimize adım adım bizi yaklaştırıyor. Hayal değil Turan, çok yakın.
İnşallah. Siyaseti düşünüyor musunuz?
Siyaset düşünmüyorum. Şu anda düşünmüyorum. İleride bir devlet memuru olduğum için siyaset düşünmüyorum.
Evet. En çok görmek istediğiniz yer?
Biraz önce bahsettiğiniz Turan bölgesi, Tanrı Dağları, Ural Altay bölgesi, Türkiye Cumhuriyetleri gezmek isterim.
Öyle mi? Evet. Peki Sayın Başkan, eğitimci yanınız var ama idareci olarak eğitimcisiniz. Bir öğretmen olsaydınız hangisini tercih ederdiniz? Resim öğretmenliği, müzik öğretmenliği mi?
Müzik öğretmeni olmayı isterdim. İnandığım değerleri şarkılarla, türkülerle en azından öğrencilerime aktarmak isterdim.
Sayın Başkanım, son sorum, en büyük hayaliniz?
En büyük hayalim ileride yetiştirdiğimiz bu Türk gençliğini bizlere hatırlaması ve iyi yerlere gelmesi. İyi yerlerden geldikten sonra ise ülkü ocaklarını ve ülkü ocakları başkanlarını hatırlaması.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bizi böyle bir yayında dinlediğiniz için, hem faaliyetlerimizi aktarma şansı verdiğiniz için biz teşekkür ederiz.